Acıyor mu burnun?
Yok yok iyiyim.
Geri zekalı Ömer ya. Vallahi geri zekalı ya. Sana bunu yapmasına çok tutuldum ben, haberin olsun.
Tamam be oğlum sen de uzatma artık ya. Onlar bize biz onlara derken iyice büyüyecek mevzu. Gerek yok. Hem oğlum çok da bir şeyim yok ya. İyiyim merak etme.
Ya bence sen fazla iyisin Doruk. Ben sana söyleyeyim. Sana bu kadar vahşi tavırlar sergileyen bir aileye karşı sen çok fazla iyisin. Ama konunun Asiye zaafı olduğu da belli oluyor.
Vallahi artık Asiye'yle zaaflık bir durumumuz yok. Bundan sonra olur mu, olursa nasıl olur bilmiyorum. Ha bu arada annemler sorarsa top çarptı diyeceğim. Sen de bir şey söyleme tamam mı? Daha fazla kaos istemiyorum hayatımda.
Sen nasıl istersen abi olan sensin.
Öyleyim, evet. Ben direkt odama çıkıyorum. Annemler sorarsa aç diyeyim işte.
Tamam.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.